Zaza Kürdüyüm sendromu. Şayet bir Zaza, konuşmasına Zaza Kürdüyüm ile başlıyorsa, bilin ki birazdan satılmışlığın ve kendisine giydirilen kölelik zincirinden bahsedecektir. Zaten Kürtlerin sevdiği Zaza tipi, tam olarak bu kendi milletini satmış Zazalardır. Zaza Kürdüyüm ifadesi, eziklik psikolojisinin bataklığına batmış ve kendini Kürt'e yarandırmaya çalışan, verdiğimiz isim Zaza Kürdü sendromu hastalığıdır. Genel çerçevede bu sendroma yakalanan Zazaların en fazla kullandığı söz, Zaza Kürdüyüm, Zazayım ama Kürdüm ifadesidir ya da bunun başka farklı versiyonlarıdır. Esasında bu sendromun mimarı Kürtçülerdir. Çünkü Kürtler bilinçli şekilde sosyal medyanın her yorumunda, Zazayım ama Kürdüm ya da Zaza Kürdüyüm gibi yazılar yazmaktadır. Onların bu manipülasyonu sayesinde ortaya Zaza Kürdü sendromu dediğimiz durum meydana gelmektedir. Çünkü bu hastalık sendromu bugün bazı Zazalara çoktan bulaşmış bile. Peki Kürtlerin Allah'tan korkmayıp ama en çok korktuğu Zaza tipi hangisidir? İşte bunun cevabı da izleyeceğiniz bu videoda saklıdır. Bakınız, Kürtçüler kendi tarihini bilen Zaza'dan, dilini koruyup her yerde konuşan ve Zazaların bir millet olduğunu bilen bir Zaza'dan asla haz etmezler. Ondan öcü görmüş gibi korkup nefret ederler. İşte sevmedikleri Zaza tipi bu bilinçli Zazalardır. Çünkü bilinçli bir Zaza, Kürtlere yalakalık asla yapmaz. Ya da iki tane Kürt, ona aslan kardeşim desin diye kendi ulusuyla dalga geçmez veya Kürtlerden alkış alabilmek için bukalemun gibi renk değiştirmez. Ve en önemlisi de kendini ve halkını asla satmaz. Kısacası bilinçli bir Zaza arasında muazzam bir fark vardır. Unutmayın, Kürtler Zazaları Zaza olduğu için sevmez. Anca onlara yaranırsınız ya da kendinizi Kürt gibi hissedersiniz. Sadece sizi seviyormuş gibi yaparlar. Bu yüzden tüm Zaza kardeşlerimize bu videoda şunu demek istiyoruz. Ne olursa olsun kendinizi ve milletinizi asla satmayın. Çünkü düşmanın da en çok istediği şey budur. Atalarımızı, dilimizi, tarihimizi, kültür ve Zazalığımızı yaşatmanın tek yolu Zazalık bilincine erişmek ile mümkündür. Gerçek o ki Zazalar Kürt değildir. Kürtler kendi çıkarları için Zazaları kullanmaktalar. Son olarak videoyu izledikten sonra daha çok Zaza'yı bilinçlendirme adına, sizler de bu videoyu paylaşın.